yüz yetmiş bir kilometre bir yolumuz kaldı. Önüme çıktı ya. Abi çok oldu bunlar yine ya. Hemen bunların solundan sağından temizleyeceğiz abi. Var ya bize yine dakikayı çok veriyorlar da ben ürkmeye başladım ya. Hepinize merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber traktör taşıyoruz. on bir ton ağırlığında bir yükümüz var ve şu anda yola çıktık. Ve en sevdiğim bu bölümde olan neyi biliyor musunuz? Yani traktör falan taşımamız mesele değil. Yani gerçekten şu anda en sevdiğim olay ana yola hemen çıktık. Yani yük şehrin içinde bir yerde değildi. Şehrin dışında bir yerdeydi. Ee, yükümü aldım hemen hemen bir yola koyuldum. Her zamanki gibi yine ışıklarda durma, durmak bize yok. Hemen virajımızı da aldık genişten. Traktör olduğu için birazcık arka taraf uzun. Geniş aldım onun için. Yavaş yavaş gidelim abi. Yalnız yükümüz hafif bir sefer. Tırımızın çekişi yerinde. Bu arada biraz daha hasar açtım tıra. Ee, on bir hasar falan oldu. Sonraki bölümde de tırımızı yaptıralım abi. Biraz para biriktirelim de. Eksi altmış yedi bindeyiz. Artıya çıktığımız zaman tırı yaptırma zamanı geldi. Bir bakım pastacıyla boya istiyor yani. Diyor zamanı geldi. Evet, hızlıcana şehrin dışındayım şu anda ve çok mutluyum. Hemen bir sağ sinyal verelim. Bu sefer e, sıkıntısız bir yolculuk istiyorum böyle, yani kazasız belasız sıkıntısız bir yolculuk istiyorum Allah'ın izniyle. Onun için de elimden geleni yapacağım. Şurada az bir frene dokunmak gerekiyor biraz çünkü gerçekten keskindi. Direksiyonumun titrediğini hissettim. Orada yolda birazcık da bozukluk var muhtemelen. Evet. Otobanımıza düştük abi. Bundan sonra sırtımız yere gelmez bizim. Dip gaz gideriz. yüz yetmiş bir kilometre bir yolumuz kaldı. Önüme çıktı ya. Şunun önüme çıkışına bir bak ya. Terbiyesiz adam. Büyük vasıtaya birazcık saygınız olsun. Değil mi? Yani var ya, sıkıntısız bir şey isterken başıma sıkıntı geliyor ya. Kaymak gibi de yol yapmışlar yalnız ha. Bir sefer biraz da yakıt tasarrufu yaparak gidelim ya. Bunu yirmi üçlere falan düşürelim abi. Bu ne ya? Vallahi gazda ayağımı ortaladım yani. Hızlı gittiğimizde çok para veren yok bize. Cebimizden gidiyor. Onun için bu sefer ekonomik sürüş yapıyoruz abiciğim. yirmi üç nokta dört ortalamaya aldım tırı şu anda, anlık yakıtımız. doksan altı doksan yedi bandında gitmeyi düşünüyorum abi. Ne yapalım, eksiden çıkmamız lazım bir yerden. E, kar ettirmemiz gerekiyor da Renault'da gerçekten az yakıyormuş. Bu yük var arkamızda. Rampa iniyoruz çıkıyoruz falan. İyi yani, kötü değil.
Şimdi arkadan araba geliyor, onu sıkıştırmayalım, sinyalimizi görsün de. Yoksa sollarken falan sinyal yakmak hiç adetim değil ama. Evet, on sekizlere kadar düşürdük yakıtı. Tasarruflu gidelim abi bir seferde. Her zamanız her zamanız iyi olmaz. Her fazla muhabbet edelim sizinle. Biz son sürat sağdan soldan önden arkadan sallayıp gidiyoruz. Olmaz ki abi. Allah abi yok ya, yavaş gitmek yakışmıyor bana ya. Hız, sürat, aerodinamik bize göre olan. Abi Renault'un hakkını vereceğiz. Geç kardeşim, geç git ya. Abi vallahi iyi rampa çıkıyoruz yalnız ha. Harbi iyi rampa çıkıyoruz ha. Hadi oğlum. Hadi sen çıkarsın oğlum. Vallahi gitmiyor lan. Harbi gitmiyor. Harbi gitmiyor usta. Yırtınıyor şu anda yani. Bildiğin yırtınıyor. Yeni yeni hafif bir mail, mail oldu da gitmeye başladı. Arabalar ne biçim gidiyor ya. Bizim var ya tır kocamış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim tır kocamış. Yükümüzde de bir şey yok abi. Ona düştü tır. Vallahi yükümüzde de bir şey yok. on bir ton falan dedi. Nedir ki? elli iki. Yakıt da acayip yüksek ha. Hemen kalktı gösteriyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Abi rampa gerçekten yüksekmiş ya. Bu arada seksen kilometre kaldı ama rampalar canımızı aldı bu sefer ya. Rampa çok kötü. Burada niye altmış kilometre hız sınırı veriyorlar ki acaba? Ben onu anlayamadım yani. Neden acaba? Yalnız var ya, ileride yol ayrımı var. Tabeladan gördüğüm kadarıyla. Abi çok oldu bunlar yine ya. Hemen bunların solundan sağından temizleyeceğiz abi. Yoksa biz varacağımız yere varamayacağız. Evet, açılın abi. Açılın abi. Açılın abi. Hop. Evet, viraja gireceğiz çünkü. Kendimi hemen sola attım. Az bir fren. Kaçta gir? altmışta girin denilen yere biz yetmiş beşte gireriz herhalde abi. Girdi vallahi. Az da biz gazla destekleyebiliriz yani.
Vallahi yatırıyorduk neredeyse ha. Son saniyede iyi kurtardım. Bura o kadar keskin değil. Evet. Yollar şahaneymiş ya. Yollar harbi güzel. Bu arada geldik otuz sekiz kilometremizde kırk beş dakikamız var. Az bir frene yoklayalım. Şurada döneceğiz çünkü sağ tarafa da bir sinyal çakalım. Durduk resmen ya. Adi şerefsiz yüzünden oldu. Vallahi biz o duruttu ya. Ay be. Manzara müthişmiş yalnız ha. Yani şu yolda gerçek bir tırla seyahat etmeyi isterdim. Gerçekten isterdim. Camı azıcık bir şey indireceksin. Oh, İlkbahar kokusu geldi burnuma. Yolun güzelliğine bir bak abi ya. Sabaha kadar sürerim burada tır. Sabaha kadar. Şuna bir vuralım abi. Bu, bunun vakti gel ama döneceğiz. Fren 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 fren. Gaz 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 gaz. Devirden düşme abi. Durup kalktın mı çok yakar. Durup kalkmayacağım. Yırtılıyor şu anda arkası Renault'un, yırtılıyor. Ama çıkıyor yani, o da bir şey. Ya çıkmasa? Harbi yollar güzelmiş yalnız. Var ya bize yine dakikayı çok veriyorlar da ben ürkmeye başladım ya. Harbi ürkmeye başladım ben. Ha, şehrin içine giriyoruz. En gıcık olduğum şey şehrin içine girmek. Şimdi ışıklar yanmaya başlar. Yeşil yanıyor. Salla oğlum, salla lan, salla lan. Kırmızı mırmızı geçeceğiz artık. Az kaldı da. Işıklara yaklandık. Neoplanın arkasına düştük abi. Teslim edelim. Bakalım bakalım ne kazanmışız. Bir eksiden çıkaralım da tırımızı bir yaptıralım abi. Harbi yaptıralım. Kuzenler, tırı bir yaptırmamız lazım. Çünkü zamanı geldi.
Dip gaz yaptım tekrardan. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle geniş alacağım. Hmm. Dar alandan dönmektense geniş alandan dönmek iyidir. Evet geldik. Bir yolun daha sonuna geldik. Abi maalesef şu anda acelem var. Ver geç. Hiç geri geri park etmeye uğraşamam. Evet mükemmel bir e, şey aldık. Derece aldık. Beceri seviyesi bir, iki bin, yüz altı bin lira ve eksiden çıktık. Bir sonraki yükümüzü taşıdıktan sonra tırımızı rahatlıkla yaptırabiliriz. Bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayın. Önceki videolarımı da izleyin ama ve bunu da beğenip e, paylaşır ve abone olursanız mutlu olurum. Görüşürüz.